Atlı karıncayı niye söküyorsunuz Şaban abi?
Oyun bitti artık.
Ama dün söz vermiştiniz Adile teyze. Hani eskisi gibi oynayacaktık.
İşler değişti. Buradan gidiyoruz.
Nereye?
Bilmiyorum.
Biz de sizinle geleceğiz. Evet, evet, biz de geleceğiz işte, geleceğiz.
Olmaz, olmaz öyle şey.
Peki biz nerede oynayacağız?
Artık oyun filan yok.
Hadi çocuklar, hadi, hadi evinize.
Ben gitmeyeceğim işte.
Ben de gitmeyeceğim.
Aa, uzattınız ama. Artık oyun bitti. Doğru evinize. Hı?
Oyun olmasın, ne yapalım?
Bizi de götürün. Sizsiz biz ne yaparız?
Asıl siz olmazsanız biz ne yaparız kuzucuklarım? Hepiniz tek tek kucağımda büyüdünüz. Çoğunuzun ismini bile ben koydum.
Adile teyze! Yardım etsene Adile teyze. Sallanmak istiyorum, hadi. Şaban abi bizi bırakma.
Ama son bir defacık.
Aa, neden son?
Hı? Öyle işte. Hem sen eğlenmene bak. Daha küçüksün. Aklın ermez.
Açtım. Varım.
Rölans.
Ya, sür rölans.
Aa, iyice kumara çevirdiniz vallahi.
Aman canım, nesi kumar işte, vakit geçiriyoruz şurada.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Hadi.
Kuaföre randevum vardı bugün, gidecektim, evet.
Gidersin, 2 el sonra gidersin.
Yine Ay Allah.
Bugünlerde hiç şansım yok, biliyor musun?
Çocuklar bir şey diyeceğim, Mualla'nın yeni evini gördünüz mü?
Hı. Ya, harika.
Anlatılır gibi değil.
Öyle mi?
Ah,
Çok güzel.
Yeni dekore ettirmişler,
ah, evet, evet,
Şanslı, evet, çok
bayıldım ben de.
evet.
şanslı yani. Gerçekten
İşte bak bugün şanslı,
Yahu,
şansı var.
ne güzel bir kağıt çektim çünkü.
olamaz böyle bir ev. Harika. Joker geldi galiba.
Evet.
<laughs> Oyunda hep şansın vardır senin zaten.
Var var.
Yani şimdi gidiyorsunuz öyle mi?
Başka çare var mı?
Seni bir daha görmeyecek miyim?
Yo, görürsün. Ben arada bir gelirim.
Sahi mi?
Tabii, ben gelirim. Anam beni ıslatır. Ben sırılsıklam. Oo! <laughs>
Şu şirin halin yok mu? Öyle hoşuma gidiyor ki.
Senin her halin benim hoşuma gidiyor. Anandan istesem seni bana zaten vermez de... Hele şimdi evimiz barkımız da yok. Hiç vermez.
Vermezse vermesin. Ben sana kaçarım.
Sahi mi? Allah! Peki bana kaçacaksın da ben neredeyim? Benim seni kaçıracak evim yok ki.
Canım sokakta kalacak değilsin ya. Nasıl olsa bir evin olacak.
Olacak değil mi? Gel öyleyse. Hala!
Ay! Aa!
Biz evlenmeye karar verdik.
Biz de öyle değil mi?
Evet öyle.
Halal, halal, Allah'ın izniyle kızını bana verir misin?
Allah'ın izniyle ben bunu alabilir miyim?
Deliler, susun! Elimiz elden gidiyor, sizin aklınız nerede?
Nerede?
Doğru ya.
Önce başımızı sokacak bir yer bulalım, sonra evlenirsiniz.
Tabii sonra evlenirsiniz.
Aa, sen nereden çıktın?
Evden kaçtım geldim.
Aa, olur mu öyle şey, doğru evine.
Zaten başımız banla dertte. Hadi hadi hadi.
Gene kaçırdık maçırdık zanneder.
Hiçbir yere gitmem, burada kalacağım.
Hoppala, bir bu eksikti.
Oğlum bak, baban gelip bir laf ederse bu sefer kafasını kırarım.
Oh, eline sağlık.
Ne diyor bu ya? <laughs>
Zaten hiç sevmiyorum.
Aa, olur mu? O senin baban.
Ama o da beni hiç sevmiyor ki.
Sevmez olur mu? Her baba çocuğunu sever.
Tabii, benim babam da beni çok severdi. Her gün eşek sudan gelinceye kadar döverdi. Hem de ne dövme. Böyle seviyor.
Benimki sevmiyor. Ben sizin aranızda daha mutluyum. Sevgiyi sizden öğrendim.
Aldık mı başımıza belayı?
Şuradan şuraya gitmem. Nedir bu haliniz? Niye somurtuyorsunuz? Oysa sizler gülünce çok güzel oluyorsunuz. Hadi gülün. Hadi be, hadi gülün hadi ya. Hadi gülün.
Doğru söylüyor. Öldük mü be?
Aman! Evi yıkacaklarsa yıksınlar.
Arpacık kumrusu gibi düşüneceğimize son günlerimizi en güzel şekilde geçirelim. <laughs> Yaşa be ufaklık, bize hayat verdin.
Canım!
Ahmet nerede diyorum sana?
Aman ne bileyim ben!
Sen ne bilirsin zaten? İşin gücün gezmek tozmak, konken oynamak.
Ne yapacaktım yani? Ben senin çocuğunun dadısı mıyım?
Hayır, annesi olacaksın. Başımıza gelenleri gördün. İnsan biraz dikkatli olur.
O zaman sen de çocuğuna bir bekçi tut.
Sana akıl sormadım.
Öyleyse başımın etini yiyip durma! Aman bıktım hepinizden!
En iyisi polise telefon etmek. Tahmin ediyorum nereye gittiğini keratan.
Çok güzel, çok! Gelsene kardeşim sen de buraya. Eyvah babam!
İşte, oğlum burada. Gel buraya. Bunlardan davacıyım. Çocuğumu kaçırdılar.
Hayır, biz kaçırmadık.
Ben kendim geldim.
Sus! Sen karışma! Bu ikinci oluyor.
Vallahi kendim geldim baba.
İşte çocuk söylüyor, kendi geldi.
Kendi geldi.
Bu durumda bizim yapacağımız bir şey yok. Müsaadenizle.
Güle güle komiserim.
Güle güle komiserim.
Ne haber? Yine şiştin mi Haydar Bey? <laughs>
Ben size gösteririm. 3 gününüz kaldı, 3! 3 gün sonra burası bir harabe olacak. Kaçacak yer bulamayacaksınız. Makinelerim sizleri bile paramparça edecek. Pis köpekler! Sen de yürü bakayım, yürü! Ben sana evde gösteririm. Yürü!
3 günümüz kalmış.
Sonunda yıkacaklar. Ha?
Her şey bitti mi yani? Elimiz kolumuz bağlı mı kalacağız?
Hayır.
Ya ne yapacağız?
Direneceğiz.
Neyle?
Kanımızla, canımızla. Burasını yıktırmayacağız.
Başarabilir miyiz?
İstedikten sonra başarılmayacak hiçbir şey yoktur.
Peki öyleyse. Savaşa hazır olalım. Onun makineleri varsa bizim de elimiz kolumuz var.
İsterse topla tüfekle gelsin. Hadi hodri meydan!
Herkes iş başına!